Herkese merhabalar, ben Sedat Hocanız. Mikro orijinal A Y T Soru Bankası'nın konu anlatımlarını ve soru çözümlerini yapıyorum arkadaşım. Şu anda kitabımızda sayfa doksan ve doksan birin çözümlerini yapacağız. Kazanım testi iki, grafik okuma ile ilgili olan testi çözeceğim. Şimdi birinci sorudan itibaren başlıyorum. A bir gerçel sayı olmak üzere fx parabolünü vermiş bana. Diyor ki fx parabolü y eksenini sıfıra üç noktasında kestiğine göre. Şimdi bir parabol y eksenini nerede kesiyor? sıfıra üç noktasında kesiyor. Atıyorum şöyle geçen bir parabol. Ya da diğer taraftan, onu bilmiyoruz. Yani şöyle bir parabol de olabilir. Sadece sıfır üç noktasından geçtiğini biliyorum. Şimdi bu parabolün x eksenini kestiği noktalardan birinin apsisi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sevgili arkadaşım, bu sıfıra üç noktasından geçiyorsa denklem sağlar o zaman. Yani ben götürüp de fonksiyonda sıfır yazdığımda üçe eşit olması lazım. Şimdi x gördüğüm yere sıfır yazıyorum. sıfır yazdım, x kare gitti. sıfır yazdım, burası da gitti. sıfır yazdım, a artı iki oldu. O zaman a artı ikinin üç olması lazım. Yani a buradan bir. Peki o zaman şimdi götürüp fonksiyonda şurada a gördüğüm üzere bir yazalım. Şimdi a yerine bir yazarsam fonksiyonum şöyle oldu. Fx eşittir. A gördüğüm yere bir yazıyorum. X kare artı a yerine bir yazarsam orası dört x oldu. Artı a yerine bir yazarsam buradan da artı üç geldi. Zaten y eksenini üç noktasında kesiyordu. Şimdi bana diyor ki x eksenini kestiği noktalardan birinin apsisi. Şimdi arkadaşım y eksenini kestiği noktayı bulmak için x yerine sıfır verilir. X eksenini kestiği noktayı bulmak için de y sıfıra eşitlenir. Şimdi eşittir sıfır diyelim. Fx y idi, sıfıra eşitliyorum. Şimdi sıfıra eşitlediğim zaman çarpanlarını ayırmamız lazım bunu. Çarpımları üç, toplamları dört. Kim var? üç ile bir var. O zaman bunu yazarken şöyle yazacağım. İkinci dereceden denklemlerde anlattık bunları. X artı üç çarpı x artı bir eşittir sıfır. O zaman x artı üçün sıfır olması için x'in eksi üç olması lazım. X artı birin sıfır olması için de x'in eksi bir olması lazım. İşte bunlar da x eksenini kestiği noktalar. Baksana kaba taslak grafiği de çizebilirim. Nereden geçiyor? Eksi üçten. Nereden geçiyor? Eksi birden. Nereden geçiyor? üçten. Bak burası üç, burası eksi üç, burası eksi bir oldu. Böyle bir grafik. Şimdi bana ne diyor? Eksenlerden, yani x eksenini kestiği noktalardan biri nedir diyor. Bakıyorum şıklarda kim var? Eksi üç var. Cevabımız Adana dedim. Evet, ikinci sorudayız. B ve C gerçek sayılar, gerçel sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir tane fonksiyon vermiş bize. Diyor ki fonksiyon bire sıfır ve ikiye sekiz noktalarından geçmektedir. Buna göre B artı C, B eksi C nedir? Şimdi arkadaşım burada şunu yapacağım. İlk önce ben olsam yerinde olsam bire sıfırı denerim ki onu deneyeceğim zaten. Şimdi denklemi tekrar yazıyorum. Fx y arkadaşım, tamam mı? Fx y demek x kare artı bx artı c. Şimdi ne yapıyormuşum ben? X yerine bir yazdığımda y sıfır oluyormuş. O zaman diyorum ki sıfır eşittir x gördüğüm yere bir yazıyorum. bir artı b artı c oldu. Hemen buradan bir denklem bulduk. B artı c neymiş arkadaşım? Eksi bir. biri karşıya attım.
Bu bir. Buna diyorum ki burada dur, bekle. Şimdi ben diğeriyle uğraşacağım. Aynı şekilde bu denklemde x yerine iki yazınca y sekiz oluyormuş. O zaman diyorum ki arkadaşım sekiz eşittir. X yerine iki yazıyorum. X karenin olduğu yere iki yazarsam dört oldu. Bx'in olduğu yere iki yazarsam artı iki b oldu. Bir de burada neyimiz vardı? Artı c'miz vardı. Onu da yazdık. Şurası artı iki b. Şimdi o zaman şöyle diyelim. dördü karşıya attım. sekiz eksi dörtten dört oldu. Eşittir iki b artı c oldu. Bak burada da bir tane denklem elde ettik. Hadi bunları alt alta çözelim. Yani şöyle oldu. B artı c eşittir eksi bir. iki b artı c de eşittir. Ne geldi? dört geldi. Şimdi o zaman arkadaşım bunları ortak çözeceğiz ya. Şöyle yapalım. Ee, yukarıyı eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayalım. Şimdi yukarıyı eksiyle çarparsam dikkat eder misin? Bak eksi b oldu. iki b'den b'yi çıkarttığım zaman geriye ne kaldı? B kaldı. O zaman burada bir tane b'miz var. C'ler gitti. Eksi c artı c gitti. Bir de sağ tarafa bakarsan eksi bir vardı burada. Eksiyle çarparsam ne oldu arkadaşım? Artı bir. dört ile de topladım beş oldu. Şimdi o zaman b gördüğümüz yere beş yazalım. Şimdi o zaman diyeceğim ki beş artı c eşittir eksi birdi. Bu beşi de karşıya atarsam c buradan ne oldu? Eksi altı oldu. Şimdi gidip bakalım. Bizden ne istiyor? B eksi c farkını istiyor. O zaman biz b eksi c farkını bulduk. Onu da şöyle diyelim arkadaşım. B eksi c eşittir. B'yi kaç buldum? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Nerede? B'yi beş bulduk. Evet. B beş. C'yi kaç buldum? Eksi altı buldum. Eksi eksi altı. Evet, buradan da beş artı altı oluyor. Toplayınca da cevabımız buradan on bir. Yani Edirne geldi. Evet, üçüncü sorudayız. A, B birer gerçel sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde gerçek sayılar üzerinde tanımlı bir fonksiyon vermiş bize. E, grafiğini de çizmiş. Buna göre A çarpı B kaçtır diyor. Arkadaşım bak dikkat ediyor musun? Burada iki tane nokta var. Noktalardan bir tanesi eksi bire sıfır, x eksenini kestiği yer, y eksenini kestiği noktanın koordinatı da sıfır yazınca ne olmuş arkadaşım? altı olmuş. O zaman gidip bunu fonksiyonda uygulayalım. Şimdi fonksiyon neydi? Y eşittir ax kare artı dört x artı b şeklindeydi. Şimdi bana ne diyor? Bana diyor ki sıfır yazınca altı oluyor diyor. O zaman ben burada sıfır yazınca altı oluyorsa altı eşittir. Bakın burada sıfır yazdım. Ax karede sıfır yazdım gitti. dört x'te sıfır yazdım gitti. B. B buradan altı oldu. O zaman götürüp B gördüğüm yere altı yazacağım. Ax kare artı dört x artı altı oldu arkadaşım burası. Şimdi bir noktam daha vardı. Eksi bire sıfır. Yani x yerine eksi bir yazınca y sıfır oluyordu. O zaman sıfır eşittir. X yerine eksi bir yazıyorum. X'in karesi eksi birin karesi bir yaptı. Yani orada a oldu. X yerine eksi bir yazarsam eksi dört artı altı oldu.
O zaman burası şöyle oldu. sıfır eşittir a e, artı iki yaptı. Bu ikiyi de karşıya atarsam eksi iki eşittir a oldu arkadaşım. Şimdi biz eksi ikiyi bulduk. Evet, b'yi de bulmuştuk. B de altı idi. Bunların çarpımını istiyor bizden. Evet, çarptığım zaman da buradan eksi on iki buluyorum. Cevabım Adana geldi. Üçüncü soru. Evet, geldim şimdi dördüncü soruya. Sevgili arkadaşım, burada dik koordinat düzleminde F G H parabollerinin grafiklerini vermiş. Diyor ki bu paraboller aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi olabilir dediği için, aşağıdakilerden hangisi olabilir dediği için mutlaka şıklara bakmam lazım. Şimdi şıklara bakıp şıklarda tahmin yürüteceğim. Şimdi biz daha önce bu konuyu anlatırken şunu söylemiştik. Demiştik ki parabollerde böyle kollar böyle açık ya, hani gittikçe kapanıyorsa demek ki bu başındaki ax kare var diye hani ax karenin başındaki bu a mutlak değerce büyüyordur arkadaşım. Eğer bu baş katsayı mutlak değerce büyüyorsa parabol ne yapıyordu şu şekilde? Parabol y eksenine yavaş yavaş yaklaşıyordu. Çünkü daha çabuk büyümeye başlıyor. Tamam mı? Baş katsayı büyüdüğü için. O zaman diyeceğim ki en içteki daha büyüktür. Yani şöyle f'in katsayısı daha büyük olacak. Mesela diyelim ki bu ax kare, bu bx kare olsun. H dediğimizde cx kare olsun. O zaman burada a büyüktür b'den, b büyüktür c'den olacak. Hani buna bir örnek bakıyorum. Hani büyüyen böyle Edirne var mesela. Evet, Edirne'de en büyük beş x kare, üç x kare, x kare. Yani h x kare olursa biraz daha büyüdü, kapandı. üç x kare biraz daha kapandı. Ne oldu? beş x kare oldu. Onun için cevabımız Edirne geldi dördüncü soru. Şunu unutma. Parabol e, baş katsayı mutlak değerce büyüdükçe fonksiyon y eksenine yaklaşır. Önceki konularda söylemiştik. Evet, beşinci soru. M bir gerçel sayı olmak üzere fx parabolünü vermiş bana. X eksenini kestiği noktaların apsisleri x bir ve x iki'dir. Bir parabol x eksenini x bir ve x iki noktalarında kesiyormuş. Şimdi arkadaşım buradan seni alıp bir ikinci dereceden denkleme götüreceğim. Çünkü kökler arasında bir bağlantı vermiş bize, m'yi soruyor. Şimdi arkadaşım şöyle hatırlayalım. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır. Sence neyi hatırlayacağız? Evet, x bir artı x ikiyi hatırlayacağız. Neydi? Eksi b bölü a'ydı. Şimdi arkadaşım o zaman bana bunu vermiş. Ne vermiş? iki x bir eksi x ikinin kaç olduğunu vermiş? iki olduğunu vermiş. Biz de x bir artı x ikiyi bulabiliriz buradan. Kökler toplamı. Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a. X'in katsayısının eksilisini sabite bölüyorum. Şimdi gittim buraya baktım. X'in katsayısının eksilisi ne var? yedi var. Sabit ne burada? bir. O zaman diyorum ki yedi bölü bir yani yedi.
Şimdi bana yukarıda da zaten iki x bir eksi x ikinin iki olduğunu vermişti. Ben de ne yapıyorum? Bunları taraf tarafa topluyorum arkadaşım. Şimdi bunları taraf tarafa topladığım zaman ne oldu? Bak dikkat et. x ikiler gitti. Kalanları yazıyorum. üç tane x bir eşittir dokuz oldu. Her tarafı üçe böldüm. x bir buradan üç geldi. Hmm, bu bir kök değil mi? Evet, kök. Kök ne yapar? Her zaman denklemi sağlar. Götürüp yerine yazalım. Şimdi yukarıda y eşittir. Şu ilk bize verilen denklemde neydi? X kare eksi yedi x artı m şeklindeydi. Şimdi biz ne dedik? X eşittir üç. Bunun bir kökü. Kökse o zaman götürüp arkadaşım üç yazdığımda sıfıra eşit olması lazım. Yani x eşittir üç için y eşittir sıfır olacak. Şunu bir düzenleyeyim. Evet. X eşittir üç için y eşittir sıfır olacak. O zaman diyorum ki sıfır eşittir x gördüğüm yere üç yazdım dokuz eksi. Burada da x gördüğüm yere üç yazıyorum. yirmi bir artı m oldu. Şimdi tekrar düzenleyelim. Burası eksi on iki oldu artı m. Eksi on ikiyi karşıya atınca m de buradan artı on iki geldi arkadaşım. Bize neyi soruyor? Zaten m'yi soruyor. Beşinci sorunun cevabı buradan Ceyhan oldu. Evet, gelelim altıncı soruya. A B C gerçel sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde parabollerini çizmiş arkadaşım. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Bak biraz önceki soruda da söylemiştik. Neydi? Mutlak değerce, yani ax kare dedik biz bunlara. E, x karenin katsayısındaki katsayı mutlak değerce büyüdükçe y eksenine yaklaşırdı. Şimdi f dediğimiz şey ax kare. Ben şöyle üzerlerine yazmak istiyorum. B dediğim, e, g dediğim şey bx kare, h da cx kare. Şimdi sevgili arkadaşım her şeyden önce e, dedik ki mutlak değerce büyüdükçe böyle y eksenine yaklaşıyor dedik değil mi? Y eksenine yaklaşıyor. O zaman ne oldu? A daha büyüktür. Kimden? B'den. Peki C hakkında ne diyeceğim? C neydi? Kolları aşağıya doğru değil mi? Kolları aşağıya doğru olan bir grafikte o zaman demek ki negatifti katsayı. O zaman C de negatif. A ile B zaten pozitif. A ile B pozitif olduğu için ne oldu? A en büyükleri, daha sonra B, daha sonra C geldi. Yani cevap buradan Adana geldi arkadaşım. Evet, geldik yedinci soruya. Parabolü x eksenini B ve C noktalarında, y eksenini A noktasında kesmektedir. Köşe koordinatları A B C olan üçgenin alanı nedir? Şimdi sevgili arkadaşım bunun ben hemen x eksenini y eksenini kestiği noktaları bulacağım. Kabataslak bir grafik çizeceğiz beraber. Daha sonra ne yapacağız? Üçgenin alanını bulacağız. Şimdi öncelikle x eksenini kestiği noktayı bulmak için y'ye sıfır verilir. Hadi y'ye sıfır verelim. sıfır verdiğim zaman x kare eksi iki x eksi sekiz oldu. Yani sıfıra eşitledim fonksiyonu. Çarpanlarını ayırıyorum. Eksi dörde iki. Yani bu şöyle oldu. X eksi dört çarpı x artı iki. sıfır eşitlediğim için x buradan ne olur? Kök dört gelir. Bir de x buradan eksi iki gelir değil mi? sıfır eşitliyorum.
Şimdi bir de demiştik ki x'e sıfır verelim. Şimdi bize verilen ilk denklemde burada x yerine sıfır yazıyorum. Fx zaten y idi. Şuna y dediğimiz zaman. O zaman şöyle oldu. Y eşittir. X gördüğüm yere sıfır yazdım sıfır. Burada da sıfır yazdım sıfır. Ne geldi? Eksi sekiz. İşte sevgili arkadaşım o zaman şöyle. Bu sıfıra eksi sekiz noktası. Bu bir. Daha sonra dörde sıfır noktası var burada. X dört y sıfır. Aynı şekilde eksi ikiye sıfır noktası var. Hadi bunları gidip koordinat eksenlerinde yerleştirelim. Şimdi x'imiz ne? Eksi iki. Bir tanesi eksi iki, bir tanesi dört arkadaşım. O zaman bu eksi ikiden geçiyor. Şöyle bir de dörtten geçiyor. Şunu biraz uzatayım. Şurası da dört olsun. Bir de ne biliyordum ben? E, sıfır verince eksi sekiz oluyordu. Şurası da eksi sekiz olsun arkadaşım. O zaman parabol buralardan geçen kolları yukarıya doğru olan bir parabol. Şimdi onu da şöyle çizelim. Nereden geçiyor? Eksi ikiden geçiyor. Daha sonra böyle geliyor. Y eksenini kesiyor. Biraz aşağı gidiyor. Sonra tekrardan yukarı çıkıyor. Biraz aşağı gitmesinin sebebi simetrik olduğundan dolayı. Yine onları biz tepe noktası R, K onları da anlatacağız arkadaşlar. Tepe noktasının R'sini nasıl buluyoruz? K'sını nasıl buluyoruz? En büyük değer, en küçük değer, onların hepsini anlatacağım. Şimdi şurası eksi sekizdi. Evet. Şimdi o zaman biz burada ne yapacağız? Üçgenin bu e, kestiği noktaların A B C demiştik ya. Mesela şunu tekrar yazayım. Şurası eksi iki noktasıydı. E, şurası A olsun. Şurası B olsun. Şurası da C olsun. Bana diyor ki A B C üçgeninin alanı nedir? Arkadaşım geliyorum, üçgeni çizeceğim. Şunları A B'yi birleştirdim. B C'yi birleştirdim. Zaten A C de burada duruyor. Şimdi bu üçgenin alanını istiyor bizden. E biz bu üçgende şimdi arkadaşım ne biliyoruz? Şu, şu kestiği noktalar arasındaki uzaklığı biliyorum değil mi? Kaç birim? Eksi ikiden dörde kadar. altı birim. Çok güzel. Peki yükseklik kaç birim? Yükseklik de sekiz birim. Çünkü eksi sekizde kesmişti. Üçgenin alanı ne? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Yani altı çarpı sekiz bölü iki. Sadeleştir arkadaşım. altı ile ikiyi sadeleştirdim. üç. üç ile sekizi çarptım. Buradan yirmi dört geldi. Sorumun cevabı da Denizli oldu arkadaşım. Evet arkadaşım, geldik sekizinci soruya. F, e, M ve N birer gerçel sayılar olmak üzere fx parabolünü vermiş bana. Parabole ait bazı parçalar aşağıda verilmiş. Buna göre M çarpı N kaçtır diyor bize. Arkadaşım bak burada y eksenini kestiği nokta var değil mi? Bak görüyor musun? Y ekseni var, kestiği nokta var parabolün. İşte bu noktanın koordinatları sıfıra eksi ikidir. Yani x'i y eksenini kesiyorsa x'i sıfırdır, y'si eksi ikidir. Bak bir de x eksenini kestiği nokta var. O zaman x'i ikidir, y'si sıfırdır. X eksenini kestiği için. Şimdi bu noktaları götürüp ben parabolde yerine yazacağım. İlk önce şunu yapalım. Çünkü o x'e sıfır verince direkt oradan n'yi bulabiliriz. Şimdi x'e sıfır verdiğimde y eksi iki olacak. Hangi denklemde? Y eşittir x kare artı mx artı n artı bir denkleminde.
Şimdi hadi yazalım. Y yerine eksi iki yazdım. Eksi iki. X'e sıfır verdim. Gitti x kare. E, mx de gitti. Geriye ne artı bir kaldı. O zaman bu artı bir de karşıya atarsam artı bir eksi bir diye geçti. Burası eksi üç oldu. Ne? Neyi bulduk? Şimdi neyi bulduktan sonra götürüp yukarıda yerine yazıyorum arkadaşım. Neydi? X kare e, artı mx. N yerine ne yazıyorum? Eksi üç. Eksi üç yazarsam burası ne oldu arkadaşım? Eksi iki. bir ile topluyorum çünkü. O zaman denklemim şöyle oldu. X kare artı mx eksi iki oldu. Tamam. Şimdi ne yapacağım ben? X yerine iki yazıp y'yi sıfır eşitleyeceğim. O zaman sıfır eşittir. X yerine iki yazdım. dört. X yerine iki yazdım. iki m. Daha sonra ne var? Eksi iki. He, şimdi diyorum ki hadi işlem yapalım. Ee, tekrar düzenleyelim. dörtten eksi ikiyi çıkarttım. iki artı iki m sıfır. Bu ikiyi de karşıya attım. Eksi iki eşittir iki m oldu. Her tarafı ikiye böldüğüm zaman da m buradan eksi bir geldi arkadaşım. Benden ne istiyor? Benden m çarpı n istiyor. M çarpı n eşittir. M kaçtı? Eksi birdi. N kaçtı? Eksi üçtü. Çarp bunları arkadaşım. Çarparsam da üç. Cevap buradan Ceyhan geliyor. Evet, gelelim dokuzuncu soruya. A bir gerçel sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde y eksenini A, x eksenini B ve C noktalarında kesen bir tane parabol vermiş bana. Diyor ki O A eşittir O C olduğuna göre F A kaçtır? Şimdi arkadaşım O A dediğimiz şey burası. Bu kime eşitmiş? O C'ye eşitmiş. Tamam. Şimdi biz burada dikkat eder misin? Grafiğe dikkatli bak. Aslında O A'yı bulabiliriz. Nasıl biliyor musun? Y eksenini kestiği nokta A noktası. Onun için x'e sıfır verip y'yi nerede kestiğini görebilirim. Şimdi y eşittir neydi arkadaşım denklem? X kare artı ax artı dört şeklindeydi. O zaman ben x'e sıfır verirsem bak ne oldu? X kare gitti. X de gitti. Geriye ne kaldı? dört. Ha, o zaman dörtte kesiyor. Yani aslında bizde, bize söylediği şey bu dört noktasında kesti. Peki bu dört, O A dört. O zaman O C de dört. Hani burası dört ise bu da dört. O C'nin dört olması demek C noktasının dört. Yani koordinatının dörde sıfır olması demekle aynı şey. Peki sevgili arkadaşım bunun koordinatı dörde sıfır ise ne demiştik? Parabol üzerindeki her nokta denklemi sağlar. Şimdi ben parabol denklemini bir daha yazıyorum. Parabolün denklemi neydi? Y eşittir x kare artı ax artı dört şeklindeydi. Şimdi neydi? X dörde sıfırı sağlıyormuş. X yerine dört yazınca y sıfır olacakmış. O zaman x yerine dört yazalım. Y sıfır olsun. sıfır eşittir dört yazdım on altı. dört yazdım dört a artı dört. Şimdi düzenleyelim burayı. sıfır eşittir. on altı ile dört topladım yirmi. yirmi artı dört a. yirmiyi karşıya attım. dört a eşittir. Eksi yirmi oldu. Her tarafı dörde böldüm. A da buradan ne geldi arkadaşım? Eksi beş geldi.
Şimdi benden ne istiyor? Benden F A istiyor. Çok güzel. Peki fx'i bir daha yazalım o zaman. Diyeceğim ki fx eşittir. Ne arkadaşım fx? X kare. X kare. Daha sonra artı ax var burada. Ax. A neydi? Eksi beş. O zaman ne oldu? Eksi beş x. Sonra artı dördümüz vardı. Yazdım. Şimdi benden ne istiyor? F A istiyor. A neydi arkadaşım? Eksi beş. F de eksi beşi istiyor. Eksi beşin karesi x kare olduğu için yirmi beş. Eksi beş çarpı tekrar eksi beş artı dört. Ee, eksi beş ile eksi beşi çarparsam yirmi beş. yirmi beş ile topladım elli. dört daha ekledim. elli dört oldu. Cevap buradan Denizli geldi arkadaşım. Evet, gelelim onuncu soruya. Şimdi burada gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir fonksiyon vermiş bana. Fonksiyonun grafiği bire sıfır, ikiye sıfır ve sıfır altı noktalarından geçmektedir diyor bana. Öncelikle ben sıfır altıyı kullanmak istiyorum. Neden? Çünkü sıfır yazarsam A gider, B gider, geriye C kalır. C de altıdır o zaman arkadaşım. Yani direkt bunu aslında ax kare artı bx artı c şeklindeki denklemlerde yapabilirsin. E, y eksenini kestiği nokta sıfır altı ise direkt arkadaşım C noktasına altı diyebiliriz. Tamam. O zaman biz fx'i bir daha yazalım. Şimdi fx şöyle y eşittir ax kare artı bx artı c'yi bulduk artık, c altı. Tamam. Şimdi hangi noktalar? bire sıfır ve ikiye sıfır noktalarını sağlıyor. O zaman x yerine bir yazınca y sıfır oluyormuş. Aynı şekilde x yerine iki yazınca y sıfır oluyormuş. Aslında bunlar kökleri. Hadi yazalım. bir yazıyorum. X gördüğüm yere bir yazıyorum. O zaman y sıfır, sıfır eşittir. X gördüğüm yere bir yazdım A. X gördüğüm yere bir yazdım B. Buradan da altı. Ha, buradan şunu bulduk. A artı B eşittir. Artı altıyı karşıya attım. Eksi altıyı buldum. Şimdi de iki yazdığımda sıfır eşit oluyormuş. O zaman sıfır eşittir. X gördüğüm yere iki yazıyorum. iki yazarsam dört A artı iki B artı altı oldu. Haydi bu altıyı karşıya atalım. Ya da her tarafı ikiye bölelim ya. Hadi bölelim. ikiye böldüğüm zaman sıfır oluyor. ikiye böldüm iki A. ikiye böldüm B. ikiye böldüm üç. Karşıya at. Buradan da şunu bulduk. iki A artı B. Şunu güzel yazalım. iki A artı B eşittir eksi üç oldu. Şimdi bu denklemleri çözüp oradan A, B'yi bulacağız. Arkadaşım burada da şöyle yapalım. Şunu eksiyle çarpalım. Yukarıdaki denklemi taraf tarafa çözelim. Bak eksiyle çarpınca B'ler gider değil mi? Eksi B artı B. Şimdi burada iki A vardı. Eksi A çıkartınca A kaldı. Bir de burada eksiyle eksiyi çarpınca artı oldu. altı. altıdan eksi üçü toplayınca da ne geldi? üç geldi. Şimdi A'yı buldum. Evet. Götürüp yerine yazıyorum. Şimdi hangi denklemde? Yukarıdakinde yazalım. Mesela şurada. Şimdi A artı B neydi arkadaşım? A artı B eksi altı idi. A'yı kaç bulduk? üç. O zaman diyeceğim ki üç artı B eşittir eksi altı. Bu üçü de karşıya atarsam B de buradan ne oldu? Eksi dokuz oldu. Peki B'yi buldum. A'yı da buldum. C'yi zaten bulmuştuk.
O zaman şöyle diyelim. Ee, ne var? A, B, C yazdım. A, B, C. Şimdi A kaçtı arkadaşım? A'ya bakıyorum üç. B'ye bakıyorum eksi dokuz. C'ye bakıyorum. C neredesin, neredesin, neredesin? Gerçekten göremedim. Evet, sıfır altı idi. İlk yukarıda yazmıştık. Bu da altı oldu. Evet arkadaşım, buradan da artık dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yedi çarpı altı lazım bize. yüz yirmi, kırk iki, yüz altmış iki yani eksi yüz altmış iki geldi. Cevabımız buradan Bursa oldu arkadaşım. Evet, gelelim on birinci soruya. Birim karelere ayrılmış dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ikinci dereceden bir f fonksiyonunun geçtiği bazı noktalar pembe ile boyanmışlar. Ben de şöyle siyahla belirteyim arkadaşım. Şimdi bana diyor ki f dokuz kaçtır verilenlere göre. Şimdi biz bu grafiği bir çizmeye çalışalım. Şimdi grafik nereden geçiyor? Bak kabataslak şuradan geçtiğini, şuradan geçtiğini ve buradan geçtiğini biliyorum. Peki bana şey demiyor mu? Birim karelere ayrılmış diyor. Şimdi birim karelere ayrılmışsa bu grafik. O zaman biz şöyle bir şey diyebiliriz. Şu en son çizdiğimi beğenmedim. Tamam. Şimdi e, birim kare yani bir birim. Bak burası bir oldu o zaman. bir, iki, üç, dört. Burası da dört oldu. Peki burası beş ya. bir, iki, üç. üç birim yukarı. beş sağda, üç yukarıda. Yani beşe üç noktası. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musun? Daha önce gördük bak. Eksenleri kestiği noktayı biliyorsak bir tane parabol denklemi uyguluyorduk değil mi? Ee, yani grafiği biliniyorsa denklemi yazabiliyorduk. Şöyleydi. Y eşittir a çarpı x eksi x bir x eksi x iki şeklindeydi. O zaman y eşittir a çarpı x bir dediğim ifade kaç? bir. O zaman x eksi bir. Peki x iki kaç? dört. O zaman burası da x eksi dört oldu. Tamam. Peki hocam a'yı nasıl bulacağız? Evet, bizim yardımcı noktamız var değil mi? Yardımcı noktada ne yapıyorum? X yerine beş yazınca y kaç oluyor arkadaşım? üç oluyor. Haydi yazalım o zaman. üç eşittir a çarpı x yerine beş yazıyorum. beşten bir çıkardım dört. beşten dört çıkarttım bir. Ha, bulduk bak. A eşittir e, ya da dört a eşittir üç oldu değil mi? Bu tarafta sağ tarafta dört a vardı. A da buradan ne oldu? Her tarafı dörde böldüğüm zaman üç bölü dört oldu. Peki sevgili arkadaşım, o zaman ben denklemi yazabilirim. Yani fx dediğimiz fonksiyon artık üç bölü dört çarpı e, neydi? X eksi bir çarpı x eksi dörttü. Benden ne istiyor? dokuzu. O zaman götürüp fonksiyonda dokuz yazıyorum. O zaman diyorum ki eksi üç bölü dört çarpı dokuzdan bir çıkarttım sekiz, dokuzdan dört çıkarttım beş. Haydi sadeleştirelim. sekiz ile dördü sadeleştirdim. Burada iki kaldı. beş kere iki on, üç ile çarptım otuz oldu. Cevabımız buradan Bursa geldi arkadaşım.
Evet, gelelim on ikinci soruya. Dik koordinat düzleminde eni iki birim, boyu altı birim olan sarı renkli boyalı iki eş dikdörtgen ve parabol gösterilmiş. Buna göre F dört kaçtır? Şimdi arkadaşım bu düzlemdeki dikdörtgenin eni iki değil mi? Şurası iki o zaman. Boyu altı, o zaman burası altı. Bak burası da altı, tamam mı? Şimdi altı birim, altı birim gelirsem işte bu nokta sekiz olur. Çünkü dikdörtgenin boyu altı idi. altı birim, ikiden altı birim geldim sekiz oldu. Şimdi şu altı idi ya, bunu da şuraya yazabilirim artık. Demek ki o y eksenini kestiği noktaları altı, x eksenini kestiği noktalar iki ve sekiz. Az önceki soruda da bahsetmiştik. Denklem şöyleydi arkadaşım. Y eşittir a çarpı, diyorduk ki x eksenini kestiği yer x eksi x eksenini kestiği yer iki. Daha sonra x eksenini kestiği yer neydi? sekizdi. Yani y eşittir a çarpı x eksi x bir, x eksi x iki. Daha önceki sorularda konu anlatımında bahsetmiştik. Peki şimdi biz e, a'yı bulmamız lazım. Nereden? Yardımcı noktadan. Yardımcı noktanın koordinatları ne? sıfıra altı. Yani şu demek oluyor. X'e sıfır verirsen y altı oluyor. Hadi verelim. altı eşittir a çarpı x yerine sıfır yazdım. Eksi iki. X yerine sıfır yazdım. Eksi sekiz. O zaman altı eşittir. Eksi iki ile eksi sekizi çarptım. on altı. on altı a oldu. Her tarafı on altıya bölüyorum. altı bölü on altı eşittir a oldu. Sadeleştirir misin? Sadeleştirirsen kaç gelir? üç bölü sekiz gelir a. Şimdi haydi denklemi yazalım o zaman. Fx eşittir. Ne oldu arkadaşım? A üç bölü sekizdi. üç bölü sekiz çarpı denklem neydi ilk yukarıda? X eksi iki çarpı x eksi sekiz. X eksi iki çarpı x eksi sekiz. Tamam. Şimdi benden f dört istiyor. f dört eşittir. Ne diyorum? üç bölü sekiz çarpı x yerine dört yazarsam ne oldu? Burası iki oldu. X yerine dört yazarsam burası da eksi dört oldu. Çarp arkadaşım. Eksi dört ile eksi ikiyi çarptım. Eksi sekiz. sekiz ile sadeleştirdim. Eksi bir kaldı. üç ile de çarpınca eksi üç oldu. Buradan da on ikinci sorumuzun cevabı Ceyhan geldi sevgili arkadaşım. Peki e, bu kazanım testi ikinin de grafik okuma ile ilgili doksan doksan bir çözümlerini bitirmiş olduk. Kendine çok çok iyi bak. Bol bol ders çalış. Bol bol soru bankası bitir. Görüşmek üzere.